Biz bu kadar çabalıyorsak kendi ülkemiz için, işte helikopter alınsın, şu alınsın, bu kadar yardım toplansın, yardımlar şuraya ulaşsın, şu olsun, bu olsun diye çabalıyorsak diyor vatandaş, o zaman devlete ne gerek var? Vergilerini toplayan ama bunları bu tip durumlarda halkıyla paylaşamayan, paylaşmayan, çünkü başka yerlerde kullanan, halkın acılarının üzerine gidip daha da çok yaralayan bir bakış açısıyla ne kadar daha devam edilebilir? Evimizde yansaydı diyecekler şeklinde konuşabilen bir Tarım ve Orman Bakanı olan bir ülkeden bahsediyoruz. "Ellerimle mi söndüreyim?" diyen bir İçişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. Yani durumlar anlayacağınız çok da parlak değil. Türkiye'de bir taraftan dışarıdaki yangını söndürmeye çalışırken diğer taraftan siyasetteki yangın da, vatandaşın siyasete bakışı ve içlerindeki yangın da alev alev yanmaya devam ediyor.